Bugün sizlerle beraber melonları ölümsüz yapacak, hatta ikiye bölündüğünde bir tane daha oluşturacak çok güçlü bir karışım yapacağız. Evet, bu karışım için ilk önce yapacaklarımız bayağı uzun sürecek tabi. Evet. Bunları dizelim, zaman durduralım. Bunları şöyle böyle bir kule yapıyoruz. Ama bunlar donsa daha iyi olur bizim için. Bunları donduralım. Sonra alta bir tane boş koyalım. Sonra yanlış koyduk. Sonra onun yanına melon suyu koyacağız. Yani şey suyu zaten. Karpuz. Şimdi bu içecekleri koyacağız. Nerede bakalım? <laughs> Regen bu yeşilden. Healing kırmızıdan. Sonra şu Emelbanding böyle bir mavi sarısı. Sonra Regofoiding ve ardından Frost Projecting ekliyoruz. Bunlar burada dursun. Şimdi zamanı açabiliriz. Evet, zaman durduralım yine. Buradan şunu seçiyoruz. Sonra bunları hepsini buna aktaracağız şöyle. Tabii ki de bu karpuz suyumuzu da aktaralım. Sonra ama zaman durdurup yaparsanız daha iyi olur. Hepsi oldu. Şimdi yine zaman durdurup hepsini böyle birleştirip buna birleştiriyoruz. Sonra bunları böyle birbirine birleştirip sonra böyle üçgenler oluşturuyoruz. Birbirine bağlıyoruz. Sonra bunlar birbirine. Sonra bunlar böyle. Böyle zamanı başlatıyoruz. Böyle bekliyoruz birazcık. Zaman geçecek. Tamam. Oluyor. Evet, karışımımız hazır. Hem de buradan yine makas seçelim. Belki biliyorsunuzdur. Ben bilmeyenler için söyleyeyim. Buradan makas seçtiğimizde şöyle kesebiliyoruz. Evet, keselim. Sonra bunları koyalım. Sonra bunları silelim. Evet. İşte karşınızda karışımımız. Şunları da silebiliriz. Bunu da kaydediyoruz. Kaydetmesiniz de olur ama ben yerine ne olur ne olmaz diye. Ölümsüz kandır. Ölümsüz kan. Olumsuz kan. Evet, yani böyle derseniz daha iyi olur.
Olumsuz kan. Normalde ölümsüz diyeceğiz de. Ben de vardı, bir tane daha kaydettim. Ya da kaydetmedim. Tamam. Şimdi bunların hepsini silelim. Evet. Karışımımız burada. Mükemmel bir karışım. Şimdi ne işe yaradığını göstereceğim. Evet, bir melonumuz var. Buraya da bir tane silah alalım. Evet, silahımız hangisi olsun? Silahımız şöyle bir shotgun olsun. Sonra bunu donduralım ve şuradan toggle açalım. Ve bakın, öldü. Ama biz bunu hacmi şalgami gibi bunu içerirsek şöyle garip şeyler oluyor. Bakın. Ölümsüz oldu. Ama siz de eğer ki bu manyağa bakmayın da, siz de eğer ki şöyle bir delilik yapmaya kalkarsınız, canınız sıkılır da. Şunu şöyle açıp bunu ikiye bölerseniz, kastı birazcık. Ve karşınızda bir kabile. Evet, çok yapmayın çünkü anası ağlayabilir. Evet, gördüğünüz gibi bir kabile oluştu. Bunlar iç içe giriyor, normalde olmuyor da. Evet, karışımımız böyle. Böyle gösterelim. Evet, siz de kullanabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.